Şimdi Efekan'ı kendi kontrolümüze alıyoruz. Güzel, şimdi tıpkı benim gibi mutant yapalım. Her şey tamam. Şimdi özel güçlerini görelim. Evet, gözünden lazer atabiliyor. Bu bile aslında tek başına yeter. Artık bizim kontrolümüzdesin Efekan. Özel yeteneklerinle şehri ele geçireceksin. Hadi artık şehre git. Ve o şehri ele geçir.
Fakir çok üzgün. Efekan'ı büyücünün elinden kurtarmalıyız. Bizim de elimizden hiçbir şey gelmiyor. Ne yapacağız biz Aslı? Bilmiyorum aşkım. Ne oluyor?
Hı? Öleceksiniz.
Kaç Kerem! Efekan ne oldu sana?
Ne olduğunu hemen göstereyim.
Hayır! Kerem aşkım! Ne oluyor burada? Efekan ne oldu sana?
Ne oluyor la, bu sesler ne? Hı, bu ne böyle? Eyvah, gördü bizi. Aşkım gel, bir şeyler oluyor. Efekan, ne oldu sana böyle? Ne yapıyorsun sen? Herkese zarar veriyorsun, yapma.
Annem ve babam dışarıda zor durumda. Onları hemen kurtaralım. Mutant Efekan'ı durdurmalıyız. Başka çaremiz yok. Gidelim çabuk. Hayır durun. Nereye gidiyorsunuz? Efekan'ı durdurmalıyız. Efekan bak buraya.
Gelin bakalım.
Olamaz. Ne yaptınız siz? Olamaz Zeynep kaç kardeşim. Hayır, bir şeyler yapmam lazım. Kardeşlerime saldırıyor. Onu durdurmalıyım. Dayanın, geliyorum. Buradaki silah işimi görür. Bizimkileri kurtarmam lazım. Başka çarem yok. Onlar benim her şeyim. Bu taraftan gideyim de beni fark etmesin. Biraz uzaklaşmasını bekleyip bizimkileri kurtaracağım. Hı, ne oluyor? Neden her yer karardı? Hı, bunlar ne böyle? Gerçek değilsiniz siz. Gidin başımdan. Ailemi kurtarmam gerekiyor. Dikkatli olmalıyım. Efekan her an karşıma çıkabilir. Dur Efekan! Hayır, hayır! Yalvarırım Efekan dur! Ne yaptığını sanıyorsun? Lütfen dur! Seni kim bu hale çevirdi Efekan? Yapma lütfen! Dur artık! Herkesi ne hale getirdin farkında değil misin? Anlamıyor musun beni? Neden hala sihirle saldırmaya çalışıyorsun?
Gel buraya. Öleceksin.
Bu sen değilsin.
Öleceksin.
Yeter!
Hı! Hı!
Evet, ben bir kocayım.
Ne oluyor kardeşim? Hemen buradan çıkmamız lazım çabuk.
Bebek asker ne oluyor dostum?
Buraya saldıracak, çıkmamız lazım. Hı, olamaz, saldırıyor.
Kardeşim kim saldırıyor? Ben hiçbir şey anlamadım.
Efekan saldırıyor, şimdi buraya gelecek, kaçalım çabuk. Geliyor, bu tarafa doğru yürüyor, evin içine girecek. Efekan dur, yapma.
Ne olmuş buna böyle?
Evi yakıyor, çabuk buradan kaçalım. Hızlı olun. Alevler yayıldı, ev kül olacak. Çıkalım buradan çabuk.
Hayır, evimiz kül oluyor. Bir şeyler yapalım.
Üzgünüm, hiçbir şey yapamayız. Arkamdan gelin. Hadi bebek işçi, sen de içeriden çık çabuk.
Bebek asker, Efekan'a ne oldu böyle? Neden saldırıyor? Ne istiyor bizden?
Bilmiyorum, şehirdeki herkese saldırdı.
Herkese derken fakir abi, zengin abi onlar iyi mi?
İyi değiller, babama bile saldırdı. Anneme, babama, kardeşlerime hepsine saldırdı. Ne yapacağız peki? Onu nasıl durduracağız? Planın var mı? Aslında bir planım var ama ilk önce güvenli bir yerde saklanmamız lazım. Planı gerçekleştirmek için bu şart. Tamam hadi o zaman. Şu arkandaki elmastan güvenli kalede saklanabiliriz. Olamaz, işte orada. Bu tarafa geliyor galiba. Ha, çatıya çıktı. Bizi hala görmedi. Hemen şu arkamdaki güvenli kaleye girmemiz lazım. Hadi hadi fark etmeden girelim içeri. Hayır, gördü bizi. Dikkat edin, lazer atıyor. Hadi hadi girin içeri çabuk. Onun lazeri çok güçlü. Kapıları ve merdivenleri kapatıyoruz. Evet şu anda güvendeyiz, merak etmeyin, buraya gelemez. Of çok yoruldum. Vallahi öleceğim sandım. Kurtulamayacağımı düşündüm. Tamam sakin ol, iyiyiz işte, hepimiz buradayız. Kimseye bir şey olmadı değil mi?
Benim giysileğimi yaktı birazcık ama iyiyim.
Güvenlik kaleye saldırıyor. Kırmaya çalışıyor duvarları. Ama kıramaz değil mi? Güvendeyiz yani şu anda. Merak etmeyin, buraya kolay kolay zarar verebileceğini düşünmüyorum. Ama bizim buradan çıkıp şehirdeki insanları kurtarmamız lazım. Gelin şöyle çatıya çıkalım. Etrafı daha iyi görebiliriz. Oğlum çatıdayken Efekan bize saldırabilir. Bir şey olmaz, takip edin beni. İşte orada. Şuna bakın, aşağı iniyor. Pes etti herhalde. Peşimizi bıraktı gidiyor. Ama biz yine de tetikte olalım, ne olur ne olmaz buradan çıkmayalım. Ya da biraz uzaklaşsın, ondan sonra çıkarız. Şu anda çıkmamız çok tehlikeli. Evimize baksana, cayır cayır yanıyor. Kül oldu resmen. Ateş evimizde her yere yayıldı.
Neyimiz var neyimiz yok, kül oluyor. Ne yapacağız biz, lütfen itfaiye arayalım, söndürsün şu yangını. Her şeyimiz bu evde dostlarım, böylece yanışını mı izleyeceğiz? Telefonlarımızı da yanımıza almadık, itfaiye arardık en azından.
O zaman itfaiyenin yanına gidelim kardeşim, söyleyelim hemen.
Biraz daha bekleyelim burada. Efekan iyice uzaklaşsın. Şehirdeki insanları kurtarma planımız ne? Ne yapacağız? Hazır buradan uzaklaşırken hemen bir şeyler düşünelim. Efekan'ı durdurmamız lazım arkadaşlar. Tüm iş bizde. Bunu yapmak zorundayız. Olamaz, şuraya bakın, arabalar geliyor.
Burada ne olmuş böyle? Kocaman bir yangın var. Olamaz.
Hayır olamaz. Hemen bu evden çıkmamız lazım. Çabuk. Koşun koşun, hızlı olun.
Ha, yardım edin. Bu ne böyle, öldürecek bizi.
Hala önüne gelene saldırmaya devam ediyor. Ne yapacağız biz? Herkesi öldürüyor. Bizim Efekan'ı öldürmemiz lazım. Eğer ki biz Efekan'ı öldürmezsek o şehirdeki herkesi öldürecek.